Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Belki baş, başka bir e, oyun da oynayabilirim.
Tamam.
Ama ilk önce bir e, Doruk var yine.
Yine ben varım, yine ben, yine ben, yine ben, yine ben, yine ben.
Kardeşim, hemen alalım.
Tamam. Benim senden de ihtiyacım yok.
<laughs>
Hadi hesaplaşma, hesaplaşma, hesaplaşma.
Ben e, aşamalı e, bir aşamalı oynadım, tamam mı?
Hı hı.
iki bin beş yüz X P aldım. otuz sekize geldim.
Aa.
Ve dört tane beş beş savaş kazan aşamalı da görevi varmış.
Oha.
Bak yeni bir şey geldi. Brawl Pass'e
Oy, bana bunlar dönmez.
kardeşim.
Amcana bir selam ver Slansi.
Oho.
Aza Elif Alkü.
Ben Mortis'e bütün oyuncuları şakşaklıyorum kardeşim.
Bu arada şey arkadaşlar, ee, bu abonelerin Ömer Ali'den geldiğini düşünerekten kanalın yüzde ellisinin elli birini Ömer Ali'ye veriyorum.
Tövbe. Ya lan ben videodaydım. Arkadaşlar şimdi bak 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 görüyor musun? O ne oluyor? Önce şu yükümüzü bir alalım kardeşim.
Ya çocuk adam ya.
Ne?
Ömer Ali adamın dibi.
Hmm.
Çocuk şey, benim videolarımı e, yani şu andaki istatistiklerime bakarsak on bir kişi videomu paylaşmış. üç yorum, altmış beş like, altı, altı bin dört yüz görüntülenme sayısı.
Yuh.
Son yedi günde, son bir hafta içinde, yani son bir hafta içinde attığım videoların toplam görüntülenme sayısı sekiz yüz yirmi yedi.
Yuh.
Ve yine kanalımı yirmi beş otuz dört ve otuz beş kırk dört yaş izliyor.
üç yüz kırk dört merkez.
Türkiye'den yüzde otuz dört, Hindistan'dan yüzde iki, Endonezya'dan yüzde bir.
<laughs> Oğlum Endonezyalıların senden ne işi var? Arkadaşlar Doruk global oldu. Tüm dünya izliyor artık. <laughs> Hindistan sokak lezzetlerinden lezzet gönderecekler ona.
Amerika
Ve bin yedi yüz kupa. Ee, geçenki videoda da dediğim gibi hedefimiz altı bin beş yüz kupa, bin yedi yüz kupa.
kaç kupa? Kaç? <laughs> Şu çıktı.
<laughs> Tamam tamam.
Arkadaşlar mister Beast video atmış. Eski sevgilinle zincirli olarak otuz gün hayatta kal, iki yüz elli bin dolar kazan. Ama şu, bunda şöyle bir şey var.
Aa, ne oluyor?
Her gün zincir kısalıyor. Böyle yirmi metreden bir doksan santime kısa, kadar kısalıyor.
doksan santimlik zincir böyle. Bir tuvalete gittiğinde o da şeyde kapısında beklemek zorunda kalıyor.
Hmm.
Sen Taha C V S'yi biliyor musun?
Yok.
Ben biliyorum.
Arkadaşlar bu videom yirmi dakika olmasını planlıyorum bu video.
O W yakında iki bin yirmi iki Urkan Adal Tru.
Hmm.
Aykut Elmas'ın profiline bak.
Bu aralar e, görüntülenmeler biraz düşük, şu görüntülenmeleri biraz e, çıkartalım ya.
Arkadaşlar
Bak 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 bak. Bak.
yani bana sana bir sır söyleyeyim mi?
Söyle.
Daha şey uzun dakikalı içerikler üretirsen ve yani daha e, serili içerikler e, üretirsen belki artabilir.
Eyvallah kardeşim. O zaman ben de e, challenge serisine başlıyorum bugünden sonra. E,
Kaç günlük?
vallahi bilmiyorum, sonsuz günü. Bundan sonra e, her gün değil de bazı günler e, challenge videoları gelecek.
Arkadaşlar benim e, bir serim var. Kasabildiğim kadar kupa kasıyorum. beş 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 parttan oluşacak. Bir partını tamamladım. İkinci partında da yirmi sekiz bin kupa olacağım videosunu var.
Challenge, e, challenge videosunun birinci partı bugün gelecek.
Ben birazcık shorts izleyeceğim.
E, yani hesabı takipte kalın. Baş beş abone olduğun için Doruk Bey'e teşekkür ediyorum. Ediyorum. Ana Ronaldo edit miydi?
Ha?
Ne editiydi o? Bak kardeşim gelmez. Gel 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 gel. Ortaya karışık. Yapayım mı sana ortaya karışık he? Yapayım mı sana ortaya karışık? Ay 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 ay. Vur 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 vur. Tamam. Hmm. Jesse Bey, Jesse abla. Şuradan şöyle bir alamadık be.
Orada ben senin her videona like attım.
Neyse. Eyvallah kardeşim. Hmm, tamam.
Eee ne oynayalım? Bence biz şunu alalım. Hemen şöyle destansıdan da güzel bir şey var vermedi be. Hmm. Ben e, bu videoda e, ağırlığımı kupa kasmaya vereceğim. O yüzden benim kupa kasma taktiğim sıcak bölge sıcak bölge modun moduna seçiyorum. Ve Trank'ı da alıyorum. E, çok işe yarıyor Trank sıcak bölge modunda.
Bence şey de işe yarar çünkü şey sıcak bölgede bazen nereye su oluyor ya.
He.
Şeyle sudan böyle Ali mesela, Juju mesela.
He.
Direkt ortadan dalıyorsun.
Ben özel gücü değiştirseydim ben. Sen var mıydın burada kardeşim? Var olanlar buradan gitsin kardeşim. Hop. Oba alalım şunu. Ultim bir de olsun sizin ne yapıyorum ben. Altı canlı alamadım be. Birader, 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 birader. E, alacağız, alacağız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, alacağız. Evet. Evet, ha, ha, hadi git üstüne, gidemedim. Dur bakayım. Birader siz de. Alamadık be. Bizim takımda iki tane iki tane Trank var. Ama hala bir işe yaramıyorlar kardeşim ya. Dokuz, dokuz ne? Ha? Sen dokuz bin canlı Trank'a mı canını olmaz. Yaramaz. Bu sefer işe yaramadı arkadaşlar taktik neyse. Görevlere bakalım. Tamam, yaparız. On savaş kazan tik. Tik'te belki kazanabilirim şeyi. Şunu.
Evsiz adama ev aldım. mister Beast.
Mister Beast'in başkası. Yani anladım.
Falan yapabiliriz. Doruk otuz bir diye biri var burada. Ee, bu süper güç duvarların içinden geçildiği için iyiymiş.
Ne? Evine karınca geliyorsa Allah'ın yedi işareti vardır.
Vallahi bize geçen bir tane geldi. O da o da ne oldu bilmiyorum.
Bize de geldi. Ama Keremlerin evine tutuyor.
He.
Ben şu Lost Free konumunu değiştireceğim. Afganistan'da kalmasın çünkü biz Türk'üz.
Kaç oldum? Dördüncü mü? Allah.
Ya senin ben konumunu değiştireyim.
Uuu.
yirmi saatte bir değiştireceğim.
Arkadaşlar yirmi saatte bir mi?
Konum. Afganistan'da bir gün boyunca kalacak konumum. Tür, tür, Afganistan ne alaka?
Afganistan'ı sandım. E, girmemiş miydim aşağı?
Kaos'a hoş geldin. Bu Borderlands dört
Bu sefer sakiniz arkadaşlar. Sadece Doruk'la ben varım sabah olduğu için. Evet.
sabah on dört yirmi altı.
Öğlen olduğu için.
Dün de on dörtte gelmişti. Gelmişti.
Ben şöyle. Ben videolarımı bir sabah bir, bir de akşam atıyorum.
Akşam video mu attın?
Ee, e, her gün e, dün mesela iki tane video attım. Biri öğlen biri de akşamdı.
Ben de üç tane attım. Üçünde bahçede attım. Oha.
Birader bir gider misin ya?
Bende bu lemur var ya.
Ee,
altı yüz elli dört bin liralık bilgisayar al.
yuh.
Uyyy. on bin dolarlık on bir dolar on bin dolarlık Atek şey on bin dolarlık Amerika drone'una karşı iki milyon dolarlık Türk füzesi.
Al bakayım şunu. Babacık babacık. Babacık al bakayım sen şunu. Babacık babacık. Heh.
Kim alır?
Bilmiyorum. Türk sesi al. Ne için? Videodayım ben.
Verilebilecek en mantıklı cevap.
Allah Allah ya.
Git kendin gel. Ne? Uzaylı kraliçe devasa uzay gemisiyle dünyayı yok etmeye çalışıyor.
O ne lan? Oyunda mı?
Film.
Ne?
Gerçekte olay.
<laughs> Biraderler şimdi benden uzak durun. Ben tik diye tik diye hemen havalara girmeyin. Bu tikin arkasında.
Yahudiler.
Oo. Tik diye havalara girmeyin. Bu tikin arkasında çok bir bir tik var. Ama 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 bu bu
Büyük ve Ortodoks. Önce kovulduk, sonra cennete düştük. Yunanistan dördüncü bölüm.
Zeynep sen tiki biliyor musun Brawl Stars'ta? Ee, o tiki al, tikle kasıyorum tamam mı? Ee, tik, ben de diyorum ki tik, tikim diye havalara girmeyin. Bu tikin arkasında efsane bir oyuncu yatıyor. Birader ne yapıyorsun? Uuu biraderler biraderler. İki taraftan sardılar beni.
B S mi oynuyor?
He videodayım.
Video mu çekiyor?
He.
Video mu çekiyor?
He. Bak birader benim sinirimi bozmadan buradan uzak. Aa.
Video mu çekiyorsun cidden?
Evet doğru sor hatta.
Çekiyor. Ha.
on on dördüncü dakika olmak üzere. Ya kardeşim dördüncü olayım da başka bir şey istemiyorum ya.
Bir an dedim ses nereden geliyor?
Hmm.
on beş saniyede full netherite set olmak.
Oo.
Vay biraz gelebilir ama tek için değil.
Ay kafam.
Oo.
İlk iş portal sandığından balta, kazma, çapa, çakmak, probsidiyenler alıyor.
Pardon. Ay kafam.
Çapayla dört yaprak kılıç ve sekiz çubuk elde ediyor.
Derere. Oy kafam o.
Hızlı bir şekilde portalı tamir ediyor. Bu sırada bir Enderman portalın içine ışınlanıyor. Enderman'ı öldürürken kafasına bakıyor ki saldırganlığı sıfırlansın.
Ne diyorsun lan?
Enderman'ı mükemmel bir zamanlamayla öldürüyor ve içine
Birader gelin buraya.
Lan buna ne olmuş Barca ya?
Enderman hem öldürüp hem de Nether'a ışınlanıyor. İnciyi fırlatıp tekrardan Enderman'ı öldürüyor. Hızlıca bir zincir alıyor, ikinci inciyi fırlatıyor. Bu sırada bir Enderman aşağı düşerken koruma baltası yapıp merdiven üretiyor.
Birader şöyle alayım seni.
İnci gitmesin diye render mesafesini kısıyor. Merdiven kılıç ile hasar almadan aşağı iniyor. Sandıklardaki netherite, pantolon ve kask alıyor. İkinci inci düştüğü yerde tekrardan Bastion'dan aşağı atlıyor. Yine mükemmel bir merdiven kılıç yapıyor. İhtiyacı olan gözlük, ok ve demir
Yapıyor.
Spike versus Tik kim alır?
blok. Durmadan demir masası üretiyor. Ve sonunda bu güçlerini yapıyor.
Sen.
Şaşırdıysan like at. on beş saniyede full netherite.
Spark V S ne?
Tik. Aldım.
Tik alır bence.
Aldım. Tikle kasıyorum arkadaşlar. Tam bu video yirmi dakika olacak. Bu kısa olacak. Akşamki uzun olacak. Akşam challenge videosu gelecek. Bu gofret dünden beri burada. Dün akşamdan beri.
Ay.
Ana lan.
IShowSpeed'le kardeşi seslerini değiştirip hmm.
Dün bir tane bisikletli çocuk vardı. O ne oldu?
geberdi. Gelmedi mi daha?
Ha, lan videodayım öyle deme. Telif atacaklar şimdi.
O gelmedi mi daha?
Niye gelsin ki kardeşim? O ana yoldan buraya geldi.
Oğlum şey geberdiğince telif yemiyorsun.
Hop şunu alalım. Evet. Artı on sekiz şeyler söyleyince mi ya?
Oğlum geberdi altı on sekiz.
Evet tamam kardeşim.
E M Z ile bir bir eğlence.
Ee,
E M Z dört yüz elli altı.
aa, arkadaşlar bir şey demeyi unuttum. Abone, abone olmayı unutmayın ve görüntülenme de yani
Görüntülenmeyi arttırın benim için.
evet.
Bana nasıl görüntülenme alıyorsanız Atay'a da.
Doğru. Evet, doğru kişi görüntülenmeleri arttıralım be ya. Bak hastaydım, hastaydım geçenki videomda.
Evet abi.
Hasta hasta halimle video çektim size.
Hop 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 hop.
Oh, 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 oh. Oh, gelme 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 gelme.
Ambulans.
No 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 no.
Ambulans o işe yaramıyor. Bak bana yapma. Bana yapma onu.
Birader.
Kral bana yapma.
Tamam sana başıma emanet misin?
Hava oy. Hadi kral.
Yedinci oldum be.
Hadi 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 hadi.
Tikli oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi. Hadi. Buralar birazcık karışmış.
Hmm, tamam yirmi beşinci dakikada bitireceğim hadi lan. yirmi beşinci dakikada bitireceğim. O ortalık karışacak kardeşim. Ortalık çok fena karışacak. O Leon, o o o o o o hayır. Yetkiyle kasmak da böyle bir şey. Bak şimdi. Tik yedi seviye tik, tamam mı?
Hiç kimse beni görmüyor. Çalıdayım aslında.
Bakalım istatistiklerine. Doldurması çok yavaş. Menzil uzun. Hareket hızı çok hızlı. Menzil kısa.
Evet.
Ama işte saldırısı çok iyi lan. Böyle bin canlı, iki bin canlı bir karakter olursa öldürebilir. Ama böyle on bin canlı, beş bin canlı öldürür.
Aa oluyordu be. Tamam. Go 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 go.
Ne oluyor lan?
Sen kaç liraydın?
yüz otuz dört.
yüz otuz üç. İyi. İyi.
Ya, onuncu oldum ama ama
Mas.
bir gizem bir gizemli almak için kupa kupa alıyorum ya. İşte kupa kaybediyorum.
Ben de videoya gireceğim.
Arkadaşlar Doruk da videoya girecek. Arkadaşlar arkadaşlar. Ee, bugün bu videoda e, farklı oyunlar oynayamadım. Bunun için özür diliyorum sizden.
He?
Ee, o yüzden ama
Tamam, gelirse gelirim.
yarınki videomda oynayabilirim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ater'le Brawl Stars oynayacağız.
Ee, selamünaleyküm. Ben de kayıttayım. Doruk da kayıtta.
Evet. üç bin altın topladım. Kasabildiğim kadar kupa kasıyorum. Tamam. E, kasabildiğim kadar kas kasıyorum. Seri ikinci bölümü. Serisinin ikinci partı geldi. Ee, sizden bolca abone ve bolca like ve bolca görüntülenme bekliyorum. Sizin için bu, bu videoyu hemen bitirmeyeceğim. yirmi sekiz bin kupa olacağım. Efsanevi açacağım. Karakter çıkarsa da onunla oynayacağız bir iki maç. Çıkmazsa da Allah sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Evet arkadaşlar şurada.
Başın sağ olsun. Supercell.
Oo, Tike çok güzel bir kostüm var da alamıyorum.
Kerberos ama onun özel bölgelerini şu kostümden bahsediyorum. Bak.
Arkadaşlar boşver ya.
Şunu.
Güzel görünüyor da hiç
Bak bak. Arkadaşlar telif yemeyeyim. Sadece gösterdim yani. Ne kadar kötü bir kostüm olduğunu.
göstermek amaçlı.
Bunu tasarlayan bu Supercell Make kostümü mü bakayım. Ben buna bir bakacağım arkadaşlar. Yok arkadaşlar bu gizemli kostümmüş. Böyle gizemli kostüm olmaz ama bak.
Evet işte.
Supercell ayıp ediyor. Ya şey yüz kırk dokuz yüz kırk dokuz elmaslık e, Kerberos Tick'ten daha güzel kostümü olan bile destansı o hiç hak etmiyor bu kostümler. Hiç değeri hak etmiyor Supercell.
Hmm. Bence de.
Arkadaşlar Supercell'e şikayette bulunalım di derseniz
Doruk yedi yedi elmas daha alırsam Colette'yi alabilirim.
o bende bende Gladiator Colette var.
Geriden. Gizlice Mendy'yi alayım mı?
Kralı var, kralı.
Gizlice Mendy'yi alayım mı?
Al.
Bana mı dedin?
Yo.
Ben bu arada profil resmimi Supercell'in
Betül'ü
Sende Finx, Finx'in var, e, şey var mı hiper şarjı?
koyduğu
Betül'ü çağırdım, evde yokmuş ya.
yok.
Taş çekebilir misin?
Yok. Şey annemin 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 kartı kapalı.
beş yüz yirmi dört taşa böyle bir şey var. Evet.
Oğlum Finx'in hiper şarjını alamıyorum ki.
Dünkü lambadan çıkan ampul mü?
on birinci seviye olması lazım.
Ate.
İşte.
Dünkü ampulden çıkan, ay şey lambadan çıkan ampul mü?
Evet ben çıkarım.
Onların hepsini çıkık lan. Fabrika tasarımı.
Arkadaşlar video içinde kaleyi e, başka yere taşıyabilirim. O yüzden yani taşıma kararı alırsam videoda.
Arkadaşlar videoyu ben burada bitireceğim. Çünkü bu kısa bir video olacak. E, çok maç oynayamadım ama e, akşamki videomda kesinlikle ve kesinlikle çok iyi şeyler yapacağım efendim.
Atay sana bir şey söylemek istiyorum. Senin benimle oynadığın tüm Brawl Stars videolarının neden arkadaşımla Brawl Stars oynadım yazıyor.
E, daha ne yapayım?
Arkadaşımla beraber şu kadar kupa olduk mesela.
Hmm. E, tamam yazarım. Arkadaşlar bu videonun başlığı o zaman farklı bir şey olsun. Ee, dediğim gibi akşamki videomu izlemeyi unutmayın. Ve son diyeceğim şey de bay bay.